Sevgili sağlık dostu takipçilerim, konuya başlamadan önce malum içinde bulunduğumuz pandemi süreci nedeniyle hatırlatmakta fayda gördüğüm 3 temel unsuru tekrar gündeme getirmek istiyorum. Bunlardan birincisi maske kullanımı, ikincisi sosyal mesafe, 3 kişisel hijyen, temizlik kurallarını yerine getirme. Sakın bu 3 unsur yani 3 kuraldan uzaklaşmayalım. Bunu dedikten sonra konumuza geçebiliriz. Gelelim konumuza. Arkadaşlar bugün konumuz aromaterapi. Aromaterapi benzeri alternatif tedavi uygulamalarını günümüzde artık masaj merkezlerinden tutun, yoga stüdyoları, spalar, hatta bakım evleri, karyopraktik ofislere kadar sunulduğunu görüyoruz. Hal böyle olunca bana size aromaterapi anlatma görevi kalıyor. Gelin konuya derinlemesine bir göz atalım. Aromaterapi uçucu yağlar ve düzinelerce farklı şifalı bitki, çiçek, kök ve ağaç kullanılarak yapılır. Bunların fiziksel, duygusal ve ruhsal iyilik hali sağladığı kanıtlanmıştır ve güçlü etkileri vardır. 5000 yılı aşkın bir süredir aromaterapi tüm dünyayı kapsayan kültürler arasında bir güvenilir uygulama şeklidir. Doğal şifacılar aromatik uçucu yağların birçok antibakteriyel, antiinflamatuar, analjezik etkisi için aromaterapiye dönmüştürler. Aromaterapi çok çeşitli şifalı bitkilerden elde edilen kokulu, aromatik uçucu yağları kullanan bir tür alternatif tıp uygulamasıdır. Cilde sürüldüğünde veya uygulandığında terapötik sınıf esansiyel yağların, ki bazen uçucu yağlar da denir bunlara, insanların ilaçlara ihtiyaç duymadan çeşitli sağlık sorunlarının üstesinden gelmelerine yardımcı olduğu gösterilmiştir. Bugün aktarlarda ve internet ortamında 40'tan fazla farklı terapötik dereceli aromaterapi yağına ulaşabilirsiniz. Bunların daha fazla sayıda olması da göz önünde tutulabilir. Tanıyabileceğimiz bazı popüler aromatik yağlar diş macunundan çamaşır deterjanına kadar her şeyde kullanılan çay ağacı, lavanta ve nane yağıdır. Gelin biraz da tarihçiye göz atalım. Binlerce yıldır aromaterapi esansiyel yağları, parfüm, tonik temizleyiciliği, yara merhemleri daha fazlası olarak kullanılan öz bakım ve tıbbi uygulamaların önemli bir parçası olmuştur. Kayıtlar aromaterapi kullanımını benimseyen en eski medeniyetlerin bazılarının eski Çinliler, Hintliler, Mısırlılar, Yunanlılar ve Romalılar olduğunu gösteriyor. 2500 yıldan uzun bir süre önce Hipokrat genel sağlık ve sağlığı önlemek için aromatik banyolar önermiştir. Milattan sonra 100. yılda ünlü filozof Dioskorides yazılarında kakule, tarçın, mür, fesleğen, rezene, sığla, ardıç, çam, gül, biberiye ve kekik gibi aromatik yağlardan bahsetmiştir. Aromaterapi yağları eski Mısır rahipleri tarafından dini törenler sırasında antiseptik ajanlar olarak kullanılmıştır. 1800 sonlarından itibaren araştırmacılar çalışmalarda botanik özleri kullanmaya, raporlarını saygın tıbbi dergilerde yayınlamaya başlamışlardır. Fransız ve Alman tıp profesörleri tüberküloz ve enfekte yaralar gibi hastalıklarla savaşmak için aromaterapi kullanmaya başlamıştır.
19. yüzyılın başlarında Batı tıbbı uygulamalarında uçucu yağlar kullanılmaya başlanmıştır. Doktorlar reçeteli ilaç yapımında kullanmak için bitkilerin aktif prensiplerini, yani aktif bileşen olarak tanımlayabiliriz, izole etmeye başlamışlardı. Birinci Dünya Savaşı'ndan eve dönen Fransız askerleri yaraları iyileştirmek, kaygı ve depresyonu azaltmak için aromaterapi yağlarıyla tedavi edildi. Aromaterapi 2000'lerde Türkiye'ye yeni yeni giriş yapmıştır. Bugün aromaterapi losyonları, mumlar, yağlar ve kokuların satışı hiç olmadığı kadar yüksek miktardadır. Aromaterapide kullanılan şifalı bitkiler nelerdir? Biberiye, kekik veya nane gibi otlar, okaliptus bitkilerinin yaprakları, limon otu gibi otlar, rezene tohumu, portakal, greyfurt veya limon gibi meyveler, gül veya sardunya dahil çiçekler, sedir veya çam gibi ağaçların kabuğu, zencefil kökleri, buhur ağaçlarından reçine ve daha birçokları yer almaktadır. Yağlar hakkındaki gerçekleri ele alalım. Bitkiler böcekleri veya kemirgenleri uzaklaştırmak ve kendilerini bakteri veya virüslerden korumak da dahil olmak üzere kendilerini koruma aracı olarak belirli faydalı kimyasallar içerir. Yağların içindeki aktif bileşenler damıtma olarak bilinen bir işlemle doğrudan yüksek oranda şifalı bitki veya bitkiden alınır. Daha sonra güçlerini korumak için alkolle karıştırılır. Sonuçta diğer maddelerle karıştırılabilen çok konsantre bir yağlı formül oluşur. Çok güçlü oldukları için aromaterapi uygulamalarında kullanılan uçucu yağlar genellikle doğrudan cilde uygulanmadan önce badem, jojoba veya Hindistan cevizi yağı gibi taşıyıcı yağ ile birleştirilirler. Terapi birkaç farklı şekilde uygulanabilir. Uçucu yağların bir kombinasyonunu havaya veya sadece tek bir yağa dağıtma şeklinde olabilir. Burun deliklerinden doğrudan bezden veya şişeden yağ solumak şeklinde olabilir. Yağlar kullanarak masaj terapisi yapmak şeklinde olabilir. Yağlı bir banyoya girme olabilir. Yağları doğrudan cilde sürme olabilir. Araştırmalar evde kullanıldığında çoğu insanın aromaterapi yağ mumları kullandığını, cildini yağ içeren doğal ürünler uyguladığını veya doğrudan bir ıslatma banyosuna, ılık duşa yağ eklediğini göstermektedir. Aromaterapist nasıl olunur? Aromaterapi Kayıt Konseyi yani ARC dahil olmak üzere profesyonel aromaterapistleri eğiten ve onaylayan bir dizi farklı kuruluş bulunmaktadır. ARC, Purdue girişiminden sonra oluşturuldu ve aromaterapide eğitim standartları yönlendirme komitesi güçlerini birleştirdi. Amaç, aromaterapi endüstrisindeki eğitim standartlarının eksikliğini aşmak, güvenli uygulamaları teşvik etmek, FDA'yı kamu güvenliği ve uçucu yağların kullanımını korumaya konusunda teşvik etmekte.
Tam programa ve müfredata bağlı olmasına rağmen aromaterapi sertifikasyonu genellikle en az 30-200 saatlik eğitimin tamamlanmasını ve ARC sınavı gibi bir sınavın geçilmesini içerir. Birçok eğitim programı hastalarla çalışma için denetimli çalışma saatlerini de gerektirmektedir. Bu önemli bir bölümü. Aromaterapistler tipik olarak size birazdan bahsedeceğim konularda eğitim alırlar. Nedir bunlar? Aromaterapinin tarihçesi, en güçlü ve popüler 20 uçucu yağın profili, uçucu yağların kalitesinin sağlanması ki burası da önemli. Aromaterapi fizyolojisi, bu emilim, koku alma, limbik sistem, lenfatik sistem, bağışıklık sistemi ve cilt dahil olmak üzere. Çeşitli uçucu yağları olan hastaları tıbbi durumlarına göre tedavi etme, bazı uçucu yağların kontraindikasyonları ve güvenlik endişeleri üzerine görüşmek, Ulusal Bütünsel Aromaterapi Derneği web sitesinde bölgenizde bulunan nitelikli bir aromaterapist bulmak için bize kaynaklar sunmaktadırlar. Peki aromaterapi ne için kullanılır? Bütünleştirici Alternatif ve Tamamlayıcı Tedavi Kurulu tarafından yapılan araştırmaya göre insanlar için kullanılmasının en yaygın nedenlerinden bazıları ağrıyı yönetmek, uyku kalitesini iyileştirmek, stresi azaltmak, depresyon belirtilerini gidermek, ağrılı eklemleri yatıştırmak ve hatta kanserin etkilerini azaltmaktır. Araştırmalar sağlık koşullarına sahip olan herkesin, yani birazdan size bahsedeceğim sağlık koşullarına, aromaterapiden fayda sağlayabileceğini göstermiştir. Kronik stres veya kaygı bunlardan biridir. Depresyon, uykusuzluk, uyku sorunu, kas ağrısı, eklem ağrısı, solunum yolu enfeksiyonları, sindirim rahatsızlığı, premenstrüel veya menopoz belirtileri, ısırıklar, döküntüler, morarma, selülit veya akne dahil cilt problemleri veya kan şekerindeki dalgalanma, kanser, yorgunluk olabilir. Hem insan hem de hayvan çalışmalarıyla büyüyen bir havuz, aromaterapi yağlarının hem sakinleştirici hem de uyarıcı etkilere ve ayrıca bağışıklık sistemi ve merkezi sinir sistemi üzerinde olumlu etkilere sahip olabileceğini göstermiştir. Son zamanlarda fonksiyonel görüntüleme taramaları kullanılarak yapılan çalışmalar, kokulu aromaterapi yağlarının hem duygusal tepkileri hem de davranışları kontrol etmeye yardımcı olan limbik sistem denilen ilkel bölge üzerinde olumlu etkilere sahip olduğunu göstermiştir. Aromaterapiden sonuç almanın anahtarı sentetik içerikli veya kokulu yağlardan ziyade saf, terapötik dereceli yağlar kullanmaktır. Aromaterapi uygulamalarının etkinliği her zaman kullanılan yağların kalitesine ve ayrıca dozuna göre değişir. Aromaterapinin kanıtlanmış faydalarını gelirsek nelerdir, sıra sıra bakalım.
Gevşemeyi destekler. Birçok çalışma lavanta ve papatya da dahil olmak üzere aromaterapi uygulamalarında kullanılan bazı uçucu yağların stresli veya endişeli insanlara yardımcı olabileceğini göstermiştir. Lavanta kokusunun kaç veya savaş tepkisinden, terli avuç içi veya hızlı atan kalp gibi fiziksel semptomlardan sorumlu olan sempatik sinir sisteminin aktivasyonunu azalttığı, pratik olarak sakinleştirici bir etkiye sahip olduğu bilinmektedir. The Journal of Advanced Nursing dergisinde yayınlanan bir çalışmanın sonucu aromaterapi alan hastaların ruh hallerinde ve algılanan kaygı düzeylerinde önemli ölçüde daha fazla iyileşme bildirildiği ve tedaviden hemen sonra daha az endişeli, daha olumlu hissettikleri gösterilmiştir. Aromaterapi konusunda yeniysek ve başlamak için basit bir yol arıyorsak ılık bir banyoya kaygı için birkaç damla rahatlatıcı esansiyel yağ ekleyebiliriz. Örneğin bir ıslatma banyosuna bazen de Epsom tuzuyla hazırlanmış olabilir, eklenen 5 ila 7 damla lavanta günlük stresi yönetmeye yardımcı olmak için yaygın kullanılan bir yoldur. İkinci fayda da uyku kalitesi. Uyku kalitesini arttırmaya yardımcı olur diyebiliriz. Birçok aromaterapi yağı insanların gevşemelerine ve daha az stresli hissetmelerine yardımcı olduğundan yatmadan önce uykuyu hissetmek için çok yararlı olabilir. Uykusuzluk, anksiyete, hatta huzursuz bacak sendromu ve gece boyunca ortaya çıkan sıcak basması olanlar lavanta yağı, papatya, gül, vetiver, ylang ylang dahil olmak üzere uykuya neden olan esansiyel yağlardan yararlanabilirler. Uyumadan bir saat kadar önce aromaterapi mumu, elektronik difüzör veya yağ yakıcı kullanarak yatak odanızdaki uçucu yağları yaymayı deneyin. Yaygın aromaterapi yağları burun deliklerinden doğrudan solunabilen, beyne gittikleri ve kan beyin bariyerini geçebilecekleri çok küçük parçacıkları havaya salarak çalışırlar. Evinizdeki veya ofisinizdeki bir difüzöre yaklaşık 5 ile 10 damla eklemek sakin bir ortam yaratmaya yardımcı olabilir. Ayrıca odanın kokusunu da güzelleştirecektir. Solunum sorunlarını da tedavi eder. Faydalardan biri de bunun üzerinedir. Bazı aromaterapi yağları tıkanıklık, öksürme veya hapşurma gibi solunum problemlerine katkıda bulunabilecek bakteri, mantar ve küf havasını temizlemeye yardımcı olan antiseptik özelliklere sahiptir. Araştırmalar aromaterapi uygulamalarında narenciye yağlarının kullanılmasının genel bağışıklık fonksiyonunu iyileştirmeye ve depresif durumlarla ilişkili yorgunluğu azaltmaya yardımcı olduğunu göstermiştir. Portakal ve limon, narenciye kokusu olanlar dahil bu tip aromatik yağların stres kaynaklı immün süpresyonu eski haline getirebileceği, homeostatik dengeyi eski hale getirebileceği gösterilmiştir. Depresyonda turunçgil uçucu yağlar, kişinin koku alma duyusunu kontrol eden koku alma sistemi olarak adlandırılan duyusal sistemin uyarılmasıyla zihinsel sağlığı iyileştirmek için faydalıdır.
12 depresif hastaya narenciye yağı verildiğinde normalize edilmiş nöroendokrin hormon seviyeleri ve antidepresanların etkileriyle karşılaştırabilir gelişmişlik bir bağışıklık fonksiyonunu gösterdikleri görülmüştür. Evinizde yağ yaymaktan başka aromatik yağları doğrudan şişeden soluyabilir veya parçacıklara nefes alabilmeniz için doğrudan göğsünüze veya boynunuzda ovalayabilirsiniz. Alerjiler için bazı büyük uçucu yağlar ve boğaz ağrısı ve diğer solunum problemleri için uçucu yağlar mevcut. Sinüs enfeksiyonları, alerjiler, soğuk algınlığı, grip veya öksürük ve yorgunluğun üstesinden gelmenizde yardımcı olabilecek uçucu yağlar arasında neler var? Okaliptus, nane, sığla, biberiye, mür, limon, kekik ve çay ağacı bulunmakta. Cilt sağlığı üzerine konuşacak olursak, cilt sağlığını geliştirirler. Seyreltilmiş uçucu yağlar, akne, kepek, selülit, ayak parmağı mantarı, kaşıntı, ısırıklar, iltihaplanma, döküntü veya yara iyileşmesi iyileştirmek için cilde veya kafa derisine yayılabilir. Çay ağacı yağı, antibakteriyel, antiseptik, antifungal ve diğer temizleme özelliklerine sahip olduğu için cilt problemlerini tedavi etmek için en popüler yağlardan biridir. Cilt için diğer aromaterapi yağları ki akne için uçucu yağlar dahil, lavanta, adaçayı, ardıç meyvesi, limon, portakal, herdem yeşil ve sığla içerir. Cildinizin sorunlu bölgesine püskürtebileceğiniz ev yapımı bir aromaterapi yağı spritzer yapmak için yaklaşık 0,12 ml su içeren bir sprey şişesine 10-20 damla yağ eklemeniz yeterlidir. Cildinizde bir seferde birkaç sprey kullanın ve kullanmadığınız miktarı daha sonra kullanmak için hemen saklayabilirsiniz. Aynı yağları cildinize veya kafa derisine doğrudan bu ev yapımı esansiyel yağ şampuanı yapmak da dahil olmak üzere kullanabilir ve diğer faydalar için evinize püskürtebilirsiniz. Kanser belirtilerini veya yan etkilerini yönetmeye de yardımcı olabilir aromaterapi. Kanserli hastalar tarafından öncelikle tedavi sırasında stresin azaltılması veya ağrı yönetimi veya sadece genel refah için destekleyici bakım olarak kullanılır. Kanserle savaşan insanların aromaterapi yağlarını kullanabileceği farklı tamamlayıcı tedaviler, masaj terapisi, meditasyon ve akupunktur dahil denemeler mevcut. Peki kanser hastalarında niçin kullanılıyor? Çeşitli aromaterapi yağları mide bulantısı, yorgunluk, ağrı, depresyon, uykusuzluk ve kanser veya darülaceze bakımı ile ilişkili semptomları azaltabilir. Kanser semptomları ve kanser tedavisinden kaynaklanan yan etkileri de aromaterapi ile halledebiliriz. Sardunya, gül, neroli, adaçayı gibi bitkiler kullanılabilir. Amerikan Darülaceze ve Palyatif Bakım Dergisi'nde yayınlanan bir çalışmada aromaterapinin darülaceze hastalarına ağrı, endişe ve depresyonu azaltmasında yardımcı olduğu, daha iyi bir refah duygusunu desteklediğini göstermiş. Çalışmada 17 kanser hastasının 60 dakikalık aromaterapi seanslarında kullanılan nemlendirilmiş lavanta esansiyel yağına yanıtları ölçülmüş. Aromaterapi seanslarını takiben sonuçlar kan basıncı ve nabızda pozitif bir değişikliğin yanı sıra ağrı ve duygusal rahatsızlığın azalmasına da işaret etmiştir.
Ağrı ve iltihap üzerine etkilerine bakacak olursak yatıştırıcıdır. Sıkı veya gergin kasları, ağrılı eklemleri, iltihaplı doku yaralanmalarını veya baş ağrılarından kaynaklanan ağrıyı hafifletmeye yardımcı olmak için farklı aromaterapi yağlarının bir kombinasyonu solunabilir veya sorunlu bölgeye uygulanabilir. Artrit ağrısı için popüler esansiyel yağlar arasında zencefil, mür, zerdeçal ve portakal bulunur. Nane, biberiye ve sığla gibi baş ağrıları için uçucu yağlar dahil olmak üzere neredeyse tüm ağrı kaynakları için diğer aromaterapi yağlarını kullanabilirsiniz. Yine bir başka fayda yorgunluk üzerine. Yorgunluğu azaltma ve bu yorgunluğu alarmı arttırmaya yardımcı olabilir, yorgunluk alarmlarını. Depresif ruh hali ve zihinsel yorgunluk yaşayan 40 hastayı içeren Nörobilim dergisi yapılan bir çalışmada aromaterapinin uyanıklığı test etme gibi bir özelliği olduğu ortaya çıkmıştır. 40 yetişkine iki aroma yani lavanta ve biberiye koku olarak kullanılmış ve 3 dakikalık aromaterapi verilmiş. Katılımcılar terapi öncesi ve sonrası duygu durumlarıyla ilgili matematik hesaplamalar ve anketleri tamamlamışlar. Lavanta aromaterapisine maruz kalanlar artmış beta dalga gücü göstererek uyuşukluğun arttığını düşündürdü. Ancak depresif ruh hallerindeki azalma daha rahat hissettiklerini gösterdi bize. Daha uykulu hissettiklerini bildirmelerine rağmen lavanta grubu katılımcıları aslında matematik hesaplamaları aromaterapi sonrasında daha hızlı ve daha doğru şekilde gerçekleştirdiklerini gördüler. Biberiye grubu azalmış frontal alfa ve beta gücü gösterdi ve uyanıklığı arttı. Ayrıca daha düşük kaygı durum puanlarına sahiptiler ve daha rahat uyanık hissettiklerini söylediler. Matematik problemlerini tamamlamada daha hızlı olduklarını bildirdiler. Gelelim libidoya. Libidoyu geliştirir. Aromaterapinin libidoyu iyileştirmek, artan kan akışı yoluyla enerjiyi arttırmak ve cinsel işlev bozukluklarını tedavi etmek için uzun bir kullanım geçmişi vardır. Hormonal dengeyi yani kadınsı gücü ve cinsel sağlığı iyileştirmek için popüler aromaterapi yağları arasında adaçayı, sandal ağacı, biberiye, sardunya, yılang yılang ve neroli bulunur. Sindirimi geliştirici özelliği vardır ve bulantıyı da azaltır. Zencefil, zerdeçal, greyfurt, nane, limon, papatya ve okaliptus gibi aromaterapi yağları premenstrüel semptom nedeniyle asit reflüsünü, ülserleri, mide bulantısını, hazımsızlığı, sabah bulantısını veya mide ağrılarını azaltmaya yardımcı olabilir. Temel Fizyoloji ve Farmakoloji dergisinde yayınlanan 2015 yılında yapılan bir çalışmada Asya ülkelerinde geleneksel tıp ve gıda bileşenleri olarak yaygın olarak kullanılan zerdeçalın, kurkuma longa ve zencefilin zingiber officinale uçucu yağların ülser tedavisinde potansiyele sahip olduğu görüldü. Her ikisi de mide duvarının nekrozunu, erozyonunu ve kanamasını azalttığını, mide ağrılarını önemli ölçüde azalttığını gösterdi. Glutatyon peroksidaz, süperoksit dismutaz, katalaz ve glutatyon gibi yüksek seviyelerde antioksidan enzimler içermektedirler.
Sevgili sağlık dostu takipçilerimiz, bir konunun daha sonuna gelmiş oluyoruz. Sayfaya abone olarak destek olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.